Herkese merhaba, ben Rıfat Kırcı. Bugün ekonomi konuşacağız, asgari ücreti konuşacağız. Asgari ücrete yapılacak mı yoksa yapılmayacak mı olan zammı konuşacağız. E, muhalefetin bu konuda bir baskısı var. Daha doğrusu e, C H P'nin Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel'in bir baskısı var. E, Temmuz'da ara zam istiyor ve e, Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu ile bir görüşme gerçekleştirdi. Bugün Arzu Çerkezoğlu ve DİSK heyeti ile birlikte bir görüşme gerçekleştirdi Özgür Özel. E, şu anda asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira e, seviyesinde ve bu açlık sınırının çok çok altında kalıyor. E, as-, asgari ücrete yapılan zam zaten asgari ücretin e, açlık sınırının altındaydı. Çünkü e, Ocak ayında Türk İş'in açıkladığı açlık sınırı yirmi iki bin yüz otuz bir liraydı. E, şu an yirmi iki bin yüz dört lira e, asgari ücret e, ve hani otuz lira kadar e, altında, açlık sınırının altında açıklamıştı. Neden Türk İş verilerini baz alıyoruz? Çünkü Asgari Ücret Komisyonu'nda işçi tarafını Türk İş temsil ediyor ve Türk İş her ay açlık sınırına ilişkin veriler paylaşıyor. Açlık sınırı denilen şey dört kişilik bir ailenin sağlıklı beslenmesi için sadece gıdaya vermesi gereken, gıdaya harcaması gereken e, miktar. E, Ocak ayında yirmi iki bin yüz otuz bir liraydı bu. Son olarak Nisan ayının e, açlık ve yoksulluk sınırı açıklandı. Nisan ayında e, yine Türk İş'e göre bu tutar otuz bir bin yüz kırk iki lira oldu. Yani arada neredeyse on bin liralık, yüzde ellilik bir fark söz konusu. Enflasyon da artmaya, yükselmeye devam ediyor. Nisan ayı enflasyonu beklentinin üzerindeydi. Büyük bir enflasyon rakamı açıklanmış oldu Nisan'da ve hani bu artarak devam edecek mi? Bunu ekonomistler e, öngörüyor, artarak devam edecek diyorlar. Çünkü özellikle gıdada yaşanan tarım e, politikalarında ve e, bu yıl özellikle zirai donu dolayısıyla yaşanan bir gıda enflasyonunun e, artacağına kesin gözüyle bakılıyor. Dolayısıyla e, bu açlık sınırının çok çok daha yukarı çıkacağını, yukarı seviyelere çıkacağını, belki yıl sonunda asgari ücretin iki katı kadar bir düzeye ulaşacağını söylemek oldukça mümkün. Özgür Özel e, hükümet kanadına, e, iktidara acilen ara zam yapması, Temmuz ayında ara zam e, yapması gerektiğini belirtti. E, Temmuz ayında asgari ücrete bir ara zammın yapılmamasını bir intihar olarak nitelendirdi. Dedi ki Temmuz ara zam, Temmuz'da ara zam verilmemesi hükümetin intiharı olur. Aynen bu ifadeyi kullandı Özgür Özel. Ee, ve iki bin yirmi üç seçimlerinden önceki e, iktidarın vaatlerine e, değindi. E, daha önce e, özellikle iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide Temmuz ara zamları yapılmıştı. Burada enflasyonun büyük bir sıçrama yaptığı, döviz kurunun şoklarla arttığı bir dönemdi bu dönemler. Ve Temmuz'da ara zamlar gerçekleşmişti. iki bin yirmi üç seçimlerine giderken yılda dört defa zam yapılacağını belirtmişti. Yani her çeyrek için e, ücretin güncellenmesi, ücretin zamlanması vaadinde e, bulunmuştu. E, Bu vaat yerine gelmedi. Aksine e, tek e, zam yapılmış oldu. E, Zam zaten Ocak ayında e, iktidara yakın diyebileceğimiz isimler tarafından bile, hatta bazı milletvekilleri tarafından bile e, yetersiz bulunmuştu asgari ücret zammı. E, Açlık sınırının altında kalan bir ücretti ve dolayısıyla e, beklenti, daha doğrusu e, asgari ücrete bir ara zam yapılması yönündeki talepler oldukça yüksek. E, asgari ücret artarsa enflasyon artar mı? Bu bambaşka bir e, konu başlığı. Ancak e, veriler bunun bu şekilde olmadığını gösteriyor. Zaten e, şu anda asgari ücretin işverene e, olan yükü yirmi altı bin lira civarında ve bu e, tutar eskiden daha yüksekti. Teşvikler e, artırıldı, işverene yönelik teşvikler artırıldı. E, asgari ücretten e, alınan gelir vergisi kaldırıldı. Çeşitli kalemlerde e, oynamalar yapıldı ve işverenin yükü e, azaltıldı diyebiliriz. E, peki bu asgari ücret meselesinde e, hani sermayenin, işverenin ya da sanayicinin nasıl tutumu nasıl, nasıl tutum alması gerekiyor? Ocak ayında ciddi bir basınç vardı asgari ücretin daha fazla artmaması yönünde. Ve aslında işverenin istediği oldu. Ancak işverenin gider kalemleri arasında asgari ücret ya da işverenin gider kalemleri arasında ücret payı aslında çok küçük bir miktara denk geliyor. Asıl gider kalemleri işveren için daha başka, daha büyük, işte enerji maliyetidir, ham madde maliyetidir ya da lojistiğidir. Bunlar gider kalemlerinin büyük payını oluşturuyor. Ücretler aslında çok küçük bir bölümünü oluşturuyor. Dolayısıyla enflasyonla doğrudan bağlantı kurmak, asgari ücret artarsa enflasyon artar bağlantısını kurmak ekonomistler tarafından, bazı ekonomistler tarafından çok da geçerliliğinin olmadığı belirtiliyor ve bu ekonomistlerden birisi de C H P Genel Başkan Yardımcısı Yalçın Karatepe. Yalçın Karatepe'nin görüşü de bu şekilde ve bugünkü DİSK'te yapılan görüşmede Özgür Özel'in yanında Ekonomiden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yalçın Karatepe'de bulunuyordu. Umarız ki asgari ücrete bir artış gerçekleşir. Biz bekliyoruz. C H P Özgür Özel Türk İş'i de ziyaret edecek. Sendikaları, diğer sendika konfederasyonlarına, aynı zamanda işveren tarafını da ziyaret edecek. İşveren sendikalarını da ziyaret edecek. Bakalım süreç neyi getirecek göreceğiz. Ancak Özgür Özel söyleminde oldukça ciddi ve kararlı gözüküyor. Önümüzdeki haftalarda politikasının bir parçasının asgari ücret olacağını söyleyebiliriz. Bizden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.